Yeni bir videoyla herkese merhaba. Bugün sizlerle tabii ki süper gol oynayacağız. Bir de video çok az görüntülenme almış nedense. İzlemiyorsunuz videolarımı galiba. Geçelim. Oyun. Arkadaşlar dışarıda yağmur olduğu için şu an oyun birazcık kasıyor. Evet, gol. Golümü. Hayır, teşekkürler tabii ki. Yükleniyor. Şuradan rövaşatayı çek Ronaldo ya. Kaleci alacak sandım. Ya siz rövaşata çekmeyi bilmez misiniz? Attım golü. Güçlü. Evet. Yes. Çok hızlı gitmiş. Beşinciyim. Beşinciyim. Evet, beşinciyim. Evet. Beşinci. Ronaldo şut. Hayır. Evet. Evet, gidiyorum. Hayır, dördüncüyüm. Arkadaşlar dördüncüyüm. Rövaşata gelseydi o. Babamlar böyle rövaşata çekmeyi bilirmiş. Evet. Gol. Sandık odası. Evet, 120 TL. Ortadaki sandıktan çıktı. Sandık denmez ki, kutu. Evet, evet. Evet, bu video fazla uzun sürmeyecek arkadaşlar. Sürmemesi gerek. Uf. Hayır. Nasıl? Ronaldo ağlıyor. Evet, gidiyor. Pembe kramponlu Ronaldo. Pembe mi ya Ronaldo'nun kramponları? Ronaldo gidiyor. Gidiyor, gidiyor. Süper gol, az kalsın girmiyordu arkadaşlar. Ronaldo nerede? Neyse, izlememize gerek yok. Zaten gözükmüyor.
Bu imkansızı. Orta sahadan çıktım, alt tarafı boş kaleye. Tabii çekeceğim. Ey. Niye alayım ben o topu? Ya, hayır. Hayır. Güçlü. Ben topu üzüldüm. Ya top. Çok güzel toptu. Acaba bu topların tekrar... Oh! Çok güzeldi. Son saniyelerde. Evet. Git hadi git top. Git. Top git. Top git. Git top. Ya bir türlü atamadım ya. Şu topu bir türlü atamadım ya. Atamadım bir türlü. Arkadaşlar bir de saat daha kaç? Saat daha 10.30. O yüzden erken çekiyorum. Sesim kısık gelebilir. Evet. Oh, şut attım. Güçlü. Evet. Gol. Hadi devam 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 devam. Tüh. Ya. Başlayacağım. Bu bölüm niye bu kadar zor olmalıydı? Gol nasıl? İmkansız demeliydi. Çok güzel goldü ama. İkinciyim galiba. Değme. Hiçbir kutuya değme. Hiçbir. Gol! Gol, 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 gol. Gol! 50 TL aldım. Yani 51 TL. 3 lira, 5 lira. Gidiyor. Oğlum bu çok orada bir yanıyor. Hayır, hayır. Evet. Atıyorum işte. Ay tut. Evet, kaleci uçtu arkadaşlar. Bakın kaleci uçtu, gördünüz mü yerde? Kaleci uçtu. Bakın. Kaleci uçuyor. İşte ben bundan söz ediyorum. Adam yan yan geldi. Orada kalıyor. Bazen dışarıda çıkabiliyor arkadaşlar. Çok komik oluyor.
Ronaldo, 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 evet. Ronaldo gitti, pasını verdi. Evet, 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 evet. Al başka bir adam var. Başka, hayır. Evet. Gidiyor, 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 gidiyor. Koş, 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 koş. Arkanda. Gol! Az kalsın girmiyordu. Gol! Sandık odası rastgele. Bir yerlerinde bir yerdeymiş. İkinci, ay üçüncüymüş. Gol başlık. Evet, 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 evet. Gol. Uy. Evet, kaleci oraya koş. Aa, annem çağırıyor diye koşuyor. Ha, adamı gördünüz mü? Adam da kafa sallıyordu. Yo, üçüncüyüm. Hadi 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 koş. Koş. Atım denesem şu an şu başına. Dönüyor Odessa dönüyor. Koş koş. Hayır. Dın dın dın. Hadi. Gol güçlü 90'a. Evet arkadaşlar, bu bölümden sonra videoyu bitiriyorum. Ay bu olmasa bu çok kolay. Bir tane daha maça girip bitirirsem video bitiyor. Hatta zor bir şeye girip tamamlarsam. Neyse. Evet, bunu da tamamlarsam. Ana çok güzel gitti. Çıkma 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 çıkma. Allah'ını seviyorsan. Oo, adamın kasına geldi. Çıkma çıkma. Evet evet. Golü attım. Evet, hemen oyundan çıkalım. Hemen hemen hemen. Evet arkadaşlar, videoya kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.